Merhabalar, bugün sizlerle zıplayan yumurta deneyini yapacağız. Malzemelerimizi tanıyalım. Sirke, kavanoz, bardak da kullanabilirsiniz ve yumurta. Yumurtamızı kavanozun içine koyuyoruz. Sirkemizi döküyoruz. Üstünü kapatacak şekilde. Ben üzüm sirkesi kullanıyorum. Siz başka çeşit de kullanabilirsiniz. Bunu 3 gün bekletip geliyoruz. Merhabalar tekrardan. Şimdi yumurtamızın olup olmadığına tekrardan bir bakalım. Şu an 3. günündeyiz. Yumurtamızı alalım. Suyun içinde temizleyelim. Yaptık. Bakalım. Şu an çok yumuşak. Esnek. Peki bu yumurta nasıl bu kadar esnek oluyor? Yumurtanın kabuk kısmında kalsiyum karbonat dediğimiz maddeler bulunuyor. Kalsiyum karbonat maddelerin kabuğuna sert görünüm veriyor. Sirke de asit bir madde olduğu için kalsiyum karbonatla sirkenin içindeki asit tepki. Sirke kalsiyum karbonatı erittiği için kabuk yumuşuyor.